Google'a Cram yazıyoruz. Tıklıyoruz. Sign in giriş yapacağız. Reklamı kapatıyorum. Aşağıdan Sign with Google diyorum. Mail adresimle giriş yapacağım. Mail adresimi seçtim. Daha önceden mail adresimle burada giriş yaptığımda açtığım Cram dosyaları burada görünüyor. İstiklal Marşı ve eş anlamlı kelimelerle ilgili etkinlik hazırlamışım. Peki nasıl hazırlanıyor? Yukarıda Create New Set var. Onu seçiyorum. Kartlar açılıyor. Mesela İstiklal Marşı'ndan bir dizeyi yazalım. Korkma sönmez bu şafaklarda. Eşleştirmesi diğer tarafta olacak. Yüzen al sancak. Altına başka bir örnek yapalım. Eş anlamlı kelimeler olsun. Siyah eş anlamlısı kara diğer kartta. Altındaki karta başka bir şey yapalım. Çarpma işlemi ile ilgili kart hazırlayalım. 6 çarpı 3 karşılığı 18 diğer kartta. Griye basarak Add a New Card, yeni kartlar oluşturuyorum. Bu da toplama işlemi ile ilgili bir işlemimiz olabilir. 7 artı 3 sonucum 10 diğer kartta. Cram eşleştirmeli bir kart oyunu. Çocukların öğrenmesini eğlenceli hale getirmek için kullanacağımız Web2 araçlarından da biri. Tekrar Add a New Card diyorum gri sekmeye tıklayarak. Bu da mesela İngilizce Türkçe eşleştirmelerde yine kullanabileceğimiz bir etkinlik olsun. Name, isim gibi. Türkçesini İngilizcesini yazalım. Create New diyorum. Seti tamamlıyorum ama başlığımı yazmayı unuttuğum için şimdi bir de başlık yazmam gerekiyor. Ha, neyle ilgili hazırladıysanız onun başlığını yazabilirsiniz. Ben Cram yazıp geçiyorum. Tekrar Create Set diyorum. Seti tamamla ve açıldı. Yukarıda mavi bölümden Games diyorum. Seçiyorum. Play Now. Oyun açılıyor. Play Game. Yukarıdaki URL'yi tıklayıp linkini öğrencilerinize gönderebilirsiniz. Oyunumuzda sağdan ve soldan kartları eşleştirerek oynanıyor. Çocuklar emin olun çok zevk alıyor bunları oynarken. Oyunu tamamladıktan sonra kendi puanlarını kaydetmeleri gerekiyor. Linki gönderdiğiniz öğrencileriniz sisteme giriş yapmadıkları için puanlarının yanında Save Your Score diye bir bölüm çıkar. Yeşil bölüm. Buraya tıklayarak açılan sekmeden mail, Twitter veya Facebook hesaplarıyla giriş yaparak puanlarını sisteme kaydedebilirler. Ben mail hesabını tıkladım. Kendi mailimi seçtim. Ve puanımın yanında artık adım yazıyor. Peki oyunun linkini öğrencilere nasıl gönderiyorum? Araç çubuğunda yukarıda yazan link bölümüne tıklıyorum. Kopyala diyorum ve öğrencilerimize gönderiyoruz.